Vallahi bir film Gupse yazdığına göre çok güzel bir film gelecek ona eminim ben. Bekleyelim ya. görelim bir hikaye çıkacak. Ben de izlemedim bilmiyorum ben oynadım. <gülüyor> <gülüyor> Aileler mi Bir, sene, aile. şeyleri, Aileler, bir sene, aile. sene önceydi o ya. <laughs> Abi, bir sene oldu. <laughs> şey Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir emoji ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klasiği diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar videoların devamlı gelmesini istiyorsanız da, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.